Halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Kız Jülide, sen bu işi bayağı ilerletmişsin.
Hı? Sorma anneciğim ya. Bu seferki yıldırım aşkı oldu.
Onu demiyorum. Mesaj yazmayı ilerletmişsin. Yani hızlı yazdığın kadar hızlı konuşamazsın. <laughs>
Onu mu diyorsun? Sağ ol. Bir kere benden daha hızlı olanlar var. Hı? Gördün mü? Şık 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 şık. Şık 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 şık.
Vay be.
Okuyayım mı?
Oku bakayım kız.
Güneşin doğduğu yerde bir ışık görürsen bil ki senin için yanan kalbimdir. O kalp ki seni unutacak kadar hainse ellerim onu parçalayacak kadar asidir.
Bence hazırdan yollamış.
Ay, ne alakası var anne ya? Yok artık daha neler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen de kendini yorma. Hazırdan gönderiver bir mesaj.
Ah, komik olma anne ya. Hazırda mesaj bulundurmuyorum herhalde.
E bende var kızım. Geçen gün Nuriye teyzenin oğlu bana göndermişti. Dur bak, söyleyeyim sen de ona yaz. Bugünlerin feyzi üzerinize, rahmeti geçmişinize, güzellikleri ailenize olsun, hayırlı kandiller.
Aa.
Gece kandil miymiş?
Ay yok canım. Hesap da benimle dalga geçiyor işte.
Cücü, Serkan'dan haber var mı?
Hı.
Var var. Biraz önce çocuk kendi elleriyle kendi yüreğini parçaladı bunun için.
Bir şey soracağım. Benim ilişkilerimi niye çekemiyorsun anne?
Ben de bir şey soracağım. 24 saat beraber olduğun bir adamla nasıl ilişki içinde olduğunu düşünebiliyorsun?
Bir şey soracağım. Niye kahvelerinizi içmiyorsunuz?
Ayrıca 24 değil, 28 saat oldu.
Civciv, sen duvara çentik mi atıyorsun?
Şişt, Cücü, teklifine cevap verdin mi?
No, I'm thinking. Düşünüyorum.
Ne cevabı kız?
<laughs> Anne, Serkan Jülide evlenme teklif etmiş.
Aman Tanrım. Aman Tanrım. Ben bu anı daha önce yaşamıştım. Hani ne diyorlar? De je vous jamais pour avec moi.
Benimle dalga geçiyorsun ama anne, bir gün çat diye evlenirsem görürsün gününü.
Sen çat diye evlenirsen ben de pat diye kendimi Dolmabahçe'den aşağı atarım. Bana bak, senin evlilik yaşın geçti. Evlilik 20'lerde olur, 33'te değil.
Neyse, bana müsaade. Adana'dan bir şey isteyen var mı? Şalgam, kebap, bici bici.
Bak şimdi hırs yaptı. Akşam mutlaka Adana'dan evlenmiş olarak gelir. Bana bak kız, bir de Adana getir. Acılı olsun.
Anneciğim uzatmasan. Ablacığım, otursana, daha kahveni bitirmedin.
Ah, ne kandili ya?
Ya anne inanmıyorum ya. Anne rezil ettin beni. Anne mahvettin beni ya. Anne düştüğüm durumlara bak anne ya.
Cücü, ne oldu?
Ya of ya. Ya demin annem bana az önce hayırlı olsun kandiller mesajı okudu ya. Ben de bir yandan Serkan'la mesajlaşıyorum. Bir yandan da annemi dinliyorum. O arada elim yanlışlıkla hayırlı kandiller olsun yazmış çocuğa. Rezil oldum ya.
Ay anne, anne kandiliydi.
Ya ne kandili ya? Taktın kandile. Allah'ım ya. Tam da yeni evlenme teklif etmişti. Kesin heyecandan, sevinçten delirdim zannedecek. Of rezil oldum. Ben çok rezil oldum.
Ay rezil olmazsın ya, merak etme.